Mentalizasyon Zihinselleştirme Kongresi'nde ikinci günü tamamladık. Çok doluydu, <laughs> çok yoğundu. Ama böyle sadece zihninde kalan bir iki kavrama odaklanacak olursan ne söylemek istersin?
Yani psikolojiyi bir kere bir bilim olarak çok destekleyici bir kongre oldu. Psikoterapiyi deneyimle birleştirip ama aynı zamanda bilimsel hem bilişsel psikoloji hem de gelişim psikolojisi birleştirerek çok iyi sunumlar yapıldı. Zor ulaşılabilir ergenlerle yapılan çalışmalar, sistemin dışında kalan çocuklarla yapılan çalışmalar çok etkileyiciydi. Bir de klinik psikoloji kolay bir meslek değil. Uzmanların nasıl destekleneceği, onların birbirlerini nasıl destekleyeceği ve ekip olarak nasıl çalışılacağına dair çok önemli
Aa, evet. O çok önemliydi. Evet, evet.
atölyeler oldu.
Evet, aslında bu mesleğin ekip olarak yapılması gerektiğinin vurgusunu bir kere daha böyle hücrelerimize kadar hissettik sanırım. Onun neleri fark ettirebildiğiyle ilgili çok güzel bir sunum vardı. Bir de bütün sunumlarda belki iki günün toplamında da özellikle mentalizasyon yani zihinselleştirme kavramının son dönemde geldiği noktayla ilgili bu birliktelik, hani tek kişi üzerinden değil de biz kavramı üzerinden gidiyor olması önemli. Biz kavramının şu an dünyanın içinde bulunduğu noktada bu şekilde vurgulanıyor olması, batılı düşüncenin, batıda gelişmiş olan bir düşüncenin buraya evriliyor olması ve dünyadaki ağırlıklı eğilim, ağırlıklı politik duruş vesaire de buraya doğru gidiyor olması çok bence çarpıcıydı. Ama en önemli, benim için en çarpıcı nokta bu kavramları geliştirme. Hani şu anda bazıları zaten bu bildiğimiz bir şey ya da bazıları ya o kadar da hani çok önemli değil gibi düşündüğümüz kavramların aslında ne kadar derinliği oldu ve bunun derinliğin de gelişimsel psikoloji deneylerinden nasıl yola çıktığını çok net bir şekilde görmüş olduk. Üstüne çalışılması gereken kısımları var diye düşündüm.
Bir de bu çok çok önemli. Yani psikoloji gelişen bir bilim. Bundan önceki araştırmalarla bundan 10 sene sonrakine kadar bir çizgi çizildi. Yani bugün neredeyiz? Geçmişteki gelişim psikolojisi, bilişsel psikoloji, psikoterapi, psikanaliz kavramları da var.
Evet, evet.
Farklı psikoloji türleri de konuşuldu. Farklı türler arasındaki benzerlikler konuşuldu. Ama bundan sonraki 10 sene için çok önemli kavramsal bir takım tespitler yapıldı. Bunların üzerinde araştırma yapmaya devam edeceğiz dediler ve davet ettiler.
Hı hı.
Yani bütün dünyadan Bu alanda çalışmalar yapmak için klinik datayı getirip bunu bir araştırmayla nasıl birleştireceğimize dair davet çıkardılar. Bence bu çok önemli bir şey. Çünkü dünyanın farklı yerlerinden bilgi gelirse kültürler arası farklılıklar ve entegrasyonlar da olacak.
Evet.
Bence o da önemli.
Evet. Ama bilmiyorum, sen de benzer şeyi hissettin mi? Şimdi burada böyle bir genel kapsayıcı bir ortam var ve hani bir konuya çok odaklı bir konferans olmasına rağmen diğer ekollerin hiçbirini dışarıda bırakmadan, hatta onları ekstra inceleyerek, biz burada sadece zihinselleştirme odaklı şeyler dinlemedik. Yepyeni başka akımlar ve ekoller ve bunun katkısı ne olur diye dinledik. Bu da işte o gerçek anlamda destek olma davranışını sadece körü körüne bağlı olduğumuz bir ekolle değil, gerçekten ne faydalı oluyoru araştırarak ve ondan neyi alabiliriz'i, kendi deneyimimize, kendi uygulamalarımıza neyi katabiliriz'i araştırıyor olmak, ona ortam açabiliyor olmak bence çok önemli ve çok kapsayıcı.
Zihinselleştirmenin temelinde benim zihnimden geçen ve karşımdakinin zihninden geçenin buluşması çok önemli bir şey. Onun için farklı teorik altyapıdan gelen insanların zihninden ne geçtiğiyle biz ne anlatmak istiyoruzu güzel entegre ettiler. Bunu çok birkaç oturumda, yani hem atölyelerde anlattılar hem de seminerlerde de anlattılar. Onun için orada bundan sonra da bize düşen sadece onların bize hap gibi verdiği bilgilerin ötesinde ben bunu kendi uygulamamda, kendi teorimde ve geçmiş bilgimle nasıl bağdaştıracağım?
Evet.
Çünkü burada öğretilen şey sadece içerik değil. Bir düşünme şekli, hem karşındakine saygı duyan hem de kendi düşünceni de bırakmadığın.
Evet ve belki genç meslektaşlarımız için de çok önemli bir bakış açısı ve oraya doğru kanalize olunması gerektiğini çok net gösteren deneyimimiz oldu.
Evet. Evet, evet, evet.
Nicelerine diyelim.
Çok keyifli bir kongre oldu.